Herkese selamlar, iyi akşamlar. dokuz Şubat Cuma gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. Ay Kova burcunda günümüze başlıyoruz. Jüpiter ile arasında bir kare açı var. Yani korunması çok düşük bir gün. Zaten balzamik faz dediğimiz ayın en karanlık olduğu fazlarından birisidir. Işığın neredeyse yoktur. Gerçekleri göremeyiz. Olayları algılayamayız. Doğru kararlar veremeyiz. O yüzden Cuma gününü sakinde kalarak değerlendirmenizi tavsiye ederim. Hem ayın Jüpiter ile ki gökyüzündeki en iyicil gezegenimizdir Jüpiter. Bu kare açı korunmasız olduğumuzu gösterir bize. Hem de e, Güneşimizin Uranüs'le tam oluşmuş bir kare açısı söz konusu. Gerçekten ani, beklenmedik, şok edici olaylar, hava olayları, e, maalesef uçak ve havacılıkla ilgili kazalar, öte yandan yer hareketlilikleri, borsada inanılmaz hmm, sallanmalar söz konusu olabilir. E, Allah vermesin, madenlerle ilgili sorunlar yaşanabilir. Ee, en çok bu gösterge kalp krizlerini tetikler ve damar tıkanıklığı gibi tansiyon problemleri nedeniyle beyinde oluşabilecek hastalıkları tetikler. Lütfen kalp hastası olanlar, yakınları olanlar, tansiyon problemi olanlar perhizimizi, perhizimize çok dikkat edelim. Bu e, Jüpiter Ay karesi strese bağlı yemeği, iştahı çok fazla arttırır. Özellikle diyet yapması gereken şeker, tansiyon hastaları, kalp hastaları varsa lütfen ekstra yediğinize, içtiğinize dikkat edin ya da yakınlarınız varsa dikkat etmelerini tavsiye etmenizi öneriyorum. Öte yandan havada inanılmaz değişiklikler olabilir, ani değişiklikler söz konusu olabilir. Gerçekten riskli, korunması çok düşük bir gün. Sağlık açısından da çok riskli. Her türlü olay açısından risklidir. Doğal afetler açısından da. Umarım yaşamayız tabii ki böyle bir şeyler. <coughs> Ama olma ihtimali de yüksek. Diğer yandan bu süreçte evet, Venüs ile Uranüs arasında bir olumlu açı var. Bu ani ciddi aşk karşılaşmaları diye hep yazılıyor, söyleniyor, duyuyorsunuzdur. Ancak buradaki aşk karşılaşmaları çok fayda etmez. Evet, ani başlayabilir, ciddi olabilir, pat diye evlilik teklifi alabilirsiniz. Ancak gökyüzünde bu kadar olumsuzluk söz konusuyken, bu kadar olumsuz görünüm e, ve kandırılmaya bu kadar yatkınken ve ay bu kadar karanlık, balzamik bir fazdayken e, verilen sözler ve vaatler yerini bulmaz. O yüzden e, sonra pişman olunabilecek, başa dert olunabilecek ilişkiler olur. Ben e, başlamadan önce biraz daha takip edip dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Tabii ki karar sizlerindir. Diğer yandan ne yapılır o zaman bugün, hiç mi bir şey yapmayalım derseniz, turşu yapmayı düşünen varsa yapsın. Çok güzel turşu olur bugünden. Salamura yapmayı düşünen varsa, e, efendime söyleyeyim. Alkol yapıyorsanız, mayalamayı düşünüyorsanız, ekmek mayalayacaksanız, yoğurt mayalayacaksanız, peynir mayalayacaksanız bunlar için çok güzeldir. Kullanılabilir gündür.
Onun haricinde iletişim açısından egodan uzak durmak, ben bildimcilik, inatlaşma hiçbirinin faydası olmayacaktır arkadaşlar. Özellikle de e, sözü geçen insanlarla dert anlatabileceğiniz bir gün olmadığı için e, o girişimlerden ben size uzak durmanızı tavsiye ediyorum. E, önümüzdeki haftayı da anlatacağım. Bir de yarın bir yeni ay videosu yükleyeceğim arkadaşlar. Detaylıca anlatacağım yeni ayı. Umarım güzel geçer Cuma gününüz. Zorlu bir gün. Sakin kalmak en güzeli. Bu haftanın en başından beri söylemiştim zaten. Hepimize kolaylıklar ve güzellikler getirsin. Beni desteklediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.